Web arayüzümüz bu şekilde. Burada pil bilgisi ve tahmini çalışma süresi gibi bilgiler var. Burada yine görev ekleme kısmı var. Buradan seçiyorsunuz A1 bırakma, alma veyahuttan. Daha sonra ekle dediğinizde buraya geliyor. Daha sonra uygula dediğinizde araç bu işlemi yapmaya başlıyor. Şimdi devam etmemiz gerekirse burada da haritamız var. Haritalama yapıldıkça burada harita çıkıyor. Ve şimdi beraber manuel olarak haritalama yapacağız. Haritalama yapıldıkça burada çıkıyor, görüyorsunuz haritamız. Şu anda haritamız neredeyse tamamlandı. Bir tur daha atacağız, ondan sonra bitecek. Şu anda haritalama işlemi bitti. Otomatik olarak kaydedildi. Sahayı da göstermemiz gerekirse sahamız da bu şekilde. Şu anda haritamızı görüyorsunuz. Harita üzerinde aracın konumunu işaretledik. Yönü bu tarafa doğru dönük. Aracımız da orada. Şimdi aracımıza görev ataması yapacağız. Buraya doğru. Şu şekilde. Aracımız şu anda ilerliyor otonom bir şekilde. Herhangi bir müdahale yok. Düz bir şekilde ilerliyor. Yapacağız. Aracın bu şekilde konumunu belirledik. Ardından buraya doğru aracı göndereceğiz, yönlendireceğiz. Şu anda araç gidiyor. Şimdi engel koyabiliriz önüne. Engel geldiğinde aracın durması gerekiyor. Engeli alabiliriz şimdi. Engel alımı devam ediyor. Şimdi acil durdurma butonuna basacağız. Butonları kaldırabilirsin. Tekrardan harekete geçelim hızlıca. Hop. Şimdi basabiliriz. Evet. Şöyle. Evet, şu anda dönüşünü yaptı.